Şubat ayı bitenler. İlk olarak Kallos Kozmetik'in Plex serisinden saç maskesi. Saça dolgunluk veriyor, yumuşacık yapıyor. Kıvırcık saçlar için gerçekten çok güzel bir ürün. Normal düz saçlar, dalgalı saçlar, her saç tipi için uygun bir ürün. Ama ben kıvırcık saçlı biri olarak gerçekten bu ürüne bayıldım. Çünkü saçlarımı olduğundan daha böyle parlak gösteriyor ve yumuşacık yapıyor. Restorex'in bu şampuanı gramajı çok yüksek. Saçı uzatıyor. İçine çam terebentin yağı katıyorum. Ben bir de şu an saçları uzatmaya yönelik şeyler kullanıyorum ve çok memnunum. Yine bir saç maskesi. Benim favori en sevdiğim saç maskesi Novex. Bana genelde saç maskeleri soruluyor. Herkese bunu öneriyorum. Çok güzel bir ürün, bittiği için <laughs> gerçekten çok üzgünüm. Tekrar sipariş ettim. Kıvırcık saçlar ne ararsa gerçekten bunda var. Saçlarınız çok yıpranmış, kuru görünüyor. Bu maskeyi alın ve gerçekten bana teşekkür edeceksiniz. Taft'ın bu saç köpüğü benim favori saç köpüklerinden biri. Çok güzel. Kokusu, yapısı hiç yapış yapış bir hissiyat bırakmıyor, ağırlık bırakmıyor. Uzun sürede bukleleri koruyor. Zaten bir saç köpüğünden bunlar bekleniyor ve tüm vaatleri gerçekten güzel karşılıyor. Fiyatı da çok çok uygun fiyatlara düşüyor. Özellikle bazı zincir marketlerde çok uygun fiyatlı yakalıyorum. Pantene'in bu argan özlü saç yağı. Saç yağları gerçekten kıvırcık saçlar için çok önemli bir şey. Şu çok uygun fiyatlı bir saç yağı ve performansı fiyatına göre bence çok çok üst bir seviye. Saç yağları da hemen tükenen ürünler değil. Birkaç pompa kullandığımız için uzun zamanlar kullanabiliyoruz. Düşünürsek fiyatı çok çok uyguna geliyor. Çok da başarılı, fiyat performansını çok severek kullanıyorum. Aykiti markasının bu saç toniği, saçlarını uzatmak isteyenler ve saçlarını çoğaltmak isteyenler bu ürünü kullanabilir. Seyrek olan kısımlarınıza saç çıkarıyor. Önerimdir, alabilirsiniz. Urban Care'in bu kıvırcık saçlara özel saç kremi. Bittikçe alıyorum. Çok sevdiğim bir ürün. Saçı çok güzel şekillendiriyor. Hiçbir ağırlık hissi bırakmıyor. Bukleleri uzun süre kalıcı hale getiriyor. Ben çok memnunum. Tüm kıvırcık saçlara da önerim. Çok güzel bir saç kremi.